Saçlarım böyle yapınca nasıl olacak?
Kıvır kıvır olacak Gül. Bağlayalım.
Yaşasın, kıvırcık olacak saçlarım.
Evet, hadi bakalım. Şimdi uyku zamanı.
Bak, bugün ne okuyacaksın bize?
Size bugün hmm, bunu okuduk. Bunu da okuduk. Tarla faresi ile şehir faresinin hikayesini okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar bir tarla faresi, bir şehir faresi varmış. Bu iki fare çok iyi arkadaşlarmış. Şehir faresi her gün tarlaya giderek tarla faresi arkadaşını ziyaret eder, ona misafir olurmuş. Birlikte yemek yerler, çok eğlenirlermiş.
Bu tarladakiler çok güzel.
Afiyet olsun.
Bir gün şehir faresi arkadaşı tarla faresini yaşadığı şehre davet etmiş. Şehir faresi o kadar çok ısrar etmiş ki tarla faresi onu kıramamış.
Tarla faresi, tarla faresi. Hadi şehirde çok eğleneceğiz. Benimle gel.
Tamam şehir faresi arkadaşım, geliyorum.
Ee, sonra ne olmuş? Tarla faresi şehir faresinin yaşadığı eve ulaşınca gözlerine inanamamış. Vay canına, ne büyük zenginlik böyle.
Hadi gel. Yemek yiyelim, karnını doyur. Yemekler harika. Tadına bak hadi.
Tamam.
Tam yemeğe başlayacaklarmış ki bir gürültü kopmuş.
Vaf, ne olmuş, ne olmuş?
İçeriye büyük evin büyük kedisi girmiş.
Miau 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 miau.
Eyvah, kedi geldi, kaç.
Hı? Hı? Fareler saklandıktan sonra ortalığı kolaçan eden kedi bir süre sonra gitmiş. Tam yeniden masaya oturmuşlar ki yine bir gürültü kopmuş.
Miau. Miau. Miau.
Hey hey, kedi gitti. Hadi ziyafete devam.
Tamam.
<laughs> Mırnav, Mırnav. Nerede bu kedi, nerede?
Kaç, kaç, kaç. Evin sahibi geldi.
Aa, kedi yine her yeri dağıtmış. Mırnav. Bir türlü yemek yemediler. Evet. Evin hanımı da gittikten sonra tekrar sofraya oturmuşlar. Tarla faresi sofraya oturmuş, bir güzel yemeklerini yemişler. Ah Mırnav, ah! Neredesin acaba?
Gitti, gitti gel.
Yemekler çok güzel şehir faresi kardeşim. Ben artık gideyim.
Tamam tarla faresi, yine gel.
Ee, benim evim zengin değil ama korkusuzca ve özgürce yaşıyorum orada. Her an korku içinde zengin yaşamaktansa kendi evimde özgür yaşamayı tercih ederim. İstersen sen de benimle gelip tarlada özgürce yaşayabilirsin. Ee, gitmiş mi? <laughs> Bunu duyan şehir faresi tarla faresine hak vermiş.
Haklısın tarla faresi kardeşim. Ben de bu şehir hayatından çok sıkıldım. Hadi gidelim tarlaya.
Tarlada mutlu mesut yaşamaya başlamışlar. Bir daha şehre hiç inmemişler. Aa, güzel bir hikayeydi.